Evet, yeni bir Yunanca dersiyle karşınızdayız. Bu derste e, sessiz harf üzerine vurgulu omega harfimizi alan fiillerin çekimini şimdiki geniş zamanda göstereceğiz. E, başlayalım. E, ben çekimiyle fiilin mak mek mastar hali aynı demiştik. O zaman ben çekimi tekrar aynı omega bitimli kalacak. Sen çekiminde is, o çekiminde i, e i şeklinde yazılıyor. Dikkat edelim. E, biz çekiminde ume, siz çekiminde ite, onlar çekiminde de un ekimiz gelecek. Hemen bunu bir örnek üzerinde inceleyelim. Adiko fiilimiz adaletsizlik yapmak, hak yemek, yanıltmak anlamına geliyor. Adaletsizlik yapmak anlamını ele alalım. Ee, ego, adiko dersek ben adaletsizlik yapıyorum demek olur. Esi, adikis. Sen adaletsizlik yapıyorsun. Aftos ya da afti, adiki. O adaletsizlik yapıyor. Ee, emis, adikume. Biz adaletsizlik yapıyoruz. Esis, adikite. Siz adaletsizlik yapıyorsunuz. Afte ya da aftes, adikun. Onlar adaletsizlik yapıyorlar şeklinde çevrilebilir. Ee, Yunanca'da şimdiki ve geniş zaman ayrımı olmadığı için bunlar aynı zamanda adaletsizlik yaparım, adaletsizlik yaparsın, adaletsizlik yapar, adaletsizlik yaparız, adaletsizlik yaparsınız, adaletsizlik yaparlar şeklinde de çevirebiliriz. Ee, Türkçe dil mantığı serimizde e, geniş zaman Türkçe'de nasıl şeklinde bir video var. Oradan da izleyebilirsiniz. Evet, bu ders bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.